Ya müsait misin?
Çekici için hayır ama müsaitim mekanikte.
Ya çekici için diye bir şey soracağım.
Tabii.
Tamam.
Ya benim arabamın aynısından biri yaptırmış.
Hadi bir gidelim. Hayırcım kolay gelsin.
Sen sana mı yaptırdılar onu?
Hayır, bana yaptırmadılar. Bana yaptırsalar ben yapar mıyım onu?
Ya aynısından bir tane daha varmış şehirde.
Nasıl sıkıldığına göre ben de büyük Von'daki odama geçerim.
Bak Cenk, beni konuşturma.
Bak, büyük odama geçerim.
Bak iki tane, bak iki konuştuğun kızla amına koyayım. Bak iki tane muhabbetin olduğu kızla bana diyorsun ki ben bununla evleneceğim, taşınıyorum otelden diyorsun. Bak beni konuşturma şimdi burada ya.
Ya sen kendini çok mu kaptırıyorsun Cenk?
Yok ya, ben işin makarasındayım.
<laughs> Yok ya diyor.
Ben işin makarasındayım.
Bak
zaten yanına
yoruldum cesur homie. Dayanamıyorum artık, lütfen gel yaz. Aynen, ünlem ünlem ünlem. Alttan tire nokta. Bir de öpücüğü atayım ben, dur.
Sit yazdım. Öp be.
Ve imzam yok. Orospu evladı, benim imzam yok.
Tamam, ismini yazacağım Sit diye.
He tamam. <laughs> Zaten rujum yoktu ki amına koyayım. Öpsem de geçmez. Aynen.
Kapının önüne koyar o aşk kokuşkoyu.
Zaten öyle yaptı geçen sefer de.
İşte bak. Aa, aa, binelim. Gel gel. Aa. Görüşürüz. Oyo. Matene. Ay gidelim. Ay.
Dur, dur gitme dur.
O arabayı unuttuk. Kilitli değil.
Ben kilitledim, sıkıntı yok.
Ha, öyle mi? Tamam o zaman.
Dur beyefendi, beyefendi.
Aa, bir dahaki ışıklar nerede? Durmamız lazım.
Önümüzde, önümüzde. Kadın Sürüyor?
İnelim mi? Aa, galiba bakayım mı? Aa, kadın. Ay, aa. Ay. Aa, kadını gördün mü manyak?
Manyak trans, kaçalım.
Aa, gidelim.
Senin o kafanı sikeyim orospu çocuğu.
Biri tenis masasına sürter, biri... Neyse.
Dayı niye gerildin?
Oğlum. Öyle öleceğim yoksa sizin yüzünüzden öleceğim.
Dayı niye gerildin amına?
Oğlum zaten hastayım, bir de bunu sizle uğraşıyor. Sen bir de bana sikim dersen sen sikerim. Benim anama tövbe tövbe. Amcık.
Hadi nerede
Sövme adamların arasına. Gel gel dayım gel.
Ha şu karşı.
Bertu.
Ananı sikeyim seni gerizekalı. Gerizekalı.
Aman
Bak bir de geliyor bana saldırıyor. Amına koyayım seni. Aa, vurma lan.
Amına kodumunun.
Tamam tamam.
Lan lan. Vurun lan şuna. Vurun lan.
Lan. Lan vurun. Lan vurun. Çık çık açıl açıl açıl.
Bırak ya.
Kaçın. Kaç.
Bir amına koyayım bir.
Lan lan kaç kaç kaç.
Allah'ın belası.
Yok şu an davalık bir süreç yok ama açacaklarını da zannetmiyorum artık.
O değil de Lafi <laughs> geldiği gibi gitti. Hani Lafi bile olmadı.
Oğlum, ön koltuğa oturmasını engellemek istiyorum sadece. Bana izin ver. Aldım bunu, helal et.
Düşeceğim salak, dur.
Ya memur. Oo. Shut the fuck.
Ya of. Ya siz benim başıma bela mısınız? Yeter artık. Senin yürüyen ambulansın arkasında ne işin var?
İşi. Niye sürüyorsun ambulansı niye?
Ya ben ne bileyim senin arkasına çıktığını bunun ya. Yazık, yazık. Eyvah, polis var.
Matias doktorum bilmiyor muydunuz?
Neyi?
Arkanıza çıktığını.
Yo, ulan
Galiba bulamadılar.
Bence de daha anlamadı kimse.
Yani şu an hayretler içerisindeyim. Ben buldum da.
Şaka yapıyorsunuz.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Bu ne zaman planlandı?
Dındırı dındırı dındırı. Müthiş ya. Düştüm var ya, düştüm yani. Yalnız Brooks da tam yerinde yalnız bak. Yer seçimleri bu kadar doğru olurdu yani.
Adamlar planlamış diyoruz sana.
Oğlum Fortune fotoğraf burası değil, farkındasın değil mi?
Müthiş ya.
Önceden çekilmiş.
Efendim?
Sen ciddi misin oğlum? Nasıl anladın ya?
<laughs> Oğlum planlı planlı, her şey planlı.
Paşa'ya bak ya, lamba almış ya.
Ya ne sandın?
Biz hala Drafter'la gezelim işte.
Hemen bir telefon açtım, sorum dedim. Şey alacağım dedim, araba alacağım dedim. Ne dedi? Elegi dedim, dedi ki elegi melegi dedi yok dedi. Alsa dedi 1 milyon dedi. Şey yaptı.
Nasıl, güzel mi?
Araba çok iyi ya.
Ya işte oha! Ne diyorsun?
Gel.
Sen ne diyorsun? Rodri geliyorum.
Ben mapuslardan bir itirafta bulunmak istiyorum.
Ben mapuslardan bir itirafta bulunacağım.
Ama bu itirafı... Bir de Orospu evladı duyuyor beni.
pardon.
Dur hoparlörde ya.
Teaser çaktırttırım. Memurum!
Bir dakika, İtiraf etmeden önce bir görüşme...
Memurum!
Yap. Hayır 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 git. Beni alsanıza.
Memurum. bu orospu çocuğuydu memurum.
Söyle, söyle, hızlı
Hayır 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 hayır.
Buydu buydu, evet bu uçtu. Çarpı.
İnanılmaz.
Kaliteli bir...
Hoş geldin Kate.
Hoş geldin DJ Basmacı'nın şovuna.
Sen Basmacı.
şaka mısın amına?
DJ Baba Baba Basmacı.
Sistemi ayarladım, bağlantısını.
Ali Dolphy.
Sakin ol Miku.
<laughs>
Kaldır ellerini, teslim ol. Ölümcül güç uygulamak istemiyorum sana.
O sen daha iyisin.
Ben daha iyiyim de ölümcül güç uygulayacak.
Eyvah.
Ben öldürürüm ki kendimi, o beni öldüremez.
Ya eyvah.
Yani çok iyi denk geldik ya bugün gerçekten. Keşke hiç gelmeseydim. Ananı sikeyim.
Devam et orospu çocuğu.
Patikalardan ilerliyoruz, sakın ha yanımıza gelme. Yanımıza gelirsen yaparız sana ve atarız ayağını bir çelme. Bizi germe. Çünkü tehlikeli yollardan ilerliyoruz. Seni yeni yetme. Oo. Aa, yanlış yol, yanlış yol, yanlış yol.
<laughs> Tamam. Frenledim. Oh.
Aman aman sosyalleşme ke. Pompa ke. Damn. Şuranın güzelliğine bak. What the hell? Aman tanrım. Vanessa'dan daha güzel bir kadın. Ah! Detroit'li orospu Ayşe de buradaymış. Ayşe. Kız ne yapıyorsun? Tabii küssün bana Jessica'dan sonra. Neyse.
Aman ya. Ah, ne olacak şimdi? Umarım şey faturayı.
Çok çok bir şey yok gibi ama.
Faturayı umarım bize kesmezler.
Kaza mı yaptınız?
Olumlu ama çok bir şey yok şef. Bir lamba devirdim ben.
Tamam, devam.
Şef bunları departman karşılıyor değil mi? Bize şey yapılmaz, yansıtılmaz faturası.
Gizlice yansıtılır. Hissetmez.
Gizlice.
Taksit taksit.
Anlaşıldı şef.
Of ya.
<laughs> Ya of ya, telsiz bitirdi beni şu an.
İniyorum ben de.
İn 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 in.
Fırla fırla fırla.
Yaya kaçacak şahıslar. Sivili alın.
Canım kardeşim. Benim canım kardeşim.
Biz beraber güçlüyüz.
Biz beraber güçlüyüz. Böyle gidelim. Her yere böyle gidelim.
Ben basit bir adam.
Her yerde seni alamadım. Neredeydin?
Ben basit bir adamım. Basit bir adamım. Muzu yerim.
Böyle böyle.
Muz bulamadım. Bana muz bul.
Çünkü muz yok.
Muz. Kardeşinin
muzunu ye.
Biz birbirimizin muzunu yemeyiz.
Kalabalık beni dinleyebilir mi?
Başkalarının muzunu yeriz.
Dur dinleyelim.
Şey.
Silah çekince dövdük biz de.
Abi iyi misiniz ya? Abi elim ayağım boşaldı, yemin ederim elim ayağım boşaldı.
Of.
Kafasına tekme attım heyecandan.
Ne yapacağımı bilemedim.
Çok korktum.
Korktum, yumruk atamadım.
Yavşak ya. 4 kişi zamına koyayım, silah çekiyor bir de.
Ölmemiştir değil mi? Çok kötü vurdum kafasına.
Boş ver boş ver, silah çekmeseydi. Düşünme.
Boş ver.
Adamın ölmüş anasına söversin.
Uyuşturucu alacağım, uyuşturucu.
Uyuşturucu alacağım.
Açın.
Dayı uyuşturucu mu alacaksın?
Al. Sesim düzelir belki.
Sesim mi düzelir?
He, Yok.
Ben satayım mı sana?
Ben buradan.
Dedektif Roberts. Bulunduğum alana yönelir misiniz lütfen? Dedektif, evde yatan biri var, ceset gibi.
Dur dur. Neyi kullanabiliyor musunuz kurs bir daha söyle.
Evet kullanabilirsin. Yani kullanabilirsin, evet kullanabilirsin. Kullan. Tamamdır.
Stajyer dedektif Fortune konuşuyor. Şu anda bulunduğumuz evin içerisinde camdan bakıldığında yerde hareketsiz yatan bir vatandaş görüntülüyorum.
Bir şey Bakayım.
Dedektif adam yatıyor.
Tanrım İsa aşkına. Ayşe tekrardan diğer banka oturmuş. Mola ça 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 ya. Ayşe ne haber ha? Hayat sana güzel ha. Şöyle geleyim, yavaş yavaş konuşacağız. Sen söyle ben anlatayım ha. Hala Katoliyim bebeğim. Tabii ki de. Vanessa'yı katma. Vanessa benim en büyük aşkım. Ama yani... Ama tanrım bir Vanessa'yı söyledim diye gitmene gerek yok Ayşe. Ayşe senle de bir arada olabiliriz. Ayşe nereye gidiyorsun ha? Senin bende alıp veremediklerim var biliyorum. Lanet olsun.
Merhaba, kolay gelsin. Hoş bulduk. Nasılsın?
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Birisi gelecek. <laughs> Artık iletişim kuralım.
Ay wakarimashita. Manda arimashita ne. <laughs> Aa salla. Aa çok iyi havalanıyorlar. Üf. Salla salla karameli çan. Nasıl havalanmıyor? Hareket etmiyor mu işte? Birbirlerine çarpması lazım karameli çan.
Nasıl çarpacak Miko?
Sallandıkça işte, zıpladıkça.
Öyle bir şey değil
O zaten Mülayim San Miko'nun üçüncü bacağı var diye konu çıkarttı ortaya oraya buraya.
<laughs>
What the fuck?
Üçüncü bacağım var mı?
Var.
3 Tom Lincoln 2 18 11 11 2'ye 4
Tamamdır.
Tamamdır değil mi?
Yalnız evet, kenardan çekersek sevinirim. Buradan değil. Diğer haberciler gibi.
Tabii. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Biraz bekletiyorum sizi. Ama.
Oh, siktir.
İyi misiniz?
Ah. Şu an artık çok iyi değilim herhalde. Ah.
25.111.
Mavi Çita klasiği çalan OV nerede?
Ne oluyor amına kodum şehrinde bak sikeceğim.
Amına koyayım, bugün de orospu evladı olduk.
Dur dur nerede post merak.
Abi anamızı sikiyorlar.
Abi yardım
et. Duyamıyorlar ki amına koyayım. Aç şu telefonu aç. Orospu evladı telefonu aç.
Dur.
Amına koydum telefonu aç.
Orospu çocuğu dur.
Aç hoparlöre ver. Hoparlöre ver. Asım abiyle konuşmak istiyorum, anamızı sikiyorlar.
Burada bıraksam uygun mu?
Ben senden IBAN alayım. Uygun uygun.
200 dolar yeterli.
IBAN alayım ben de.
798 936. Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Amına koduğum bir de moderatör olacak. 218 tutuyor. 200 yeterli diyorum. 200 atıyor. Göt.